Besmele ile alakalı mülahazalar. Şimdi de Besmele-i Şerîf'in manalarını arz etmeye çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün hayırlı işlerin başıdır. O arş-ı azamdan insanların eline uzatılmış nurani bir hayttan ibarettir. Bismillah'a dayanan insan bütün kainata meydan okuyabilir. Çünkü orada Allah'a güvenme, dayanma ve itimat etmekten bahsedilmektedir. Dünyanın kapısı Bismillah'la açılmıştır. Kainat Bismillah'la kurulmuştur. Her hadise Bismillah'la meydana gelir ve kıyamet Bismillah'la kopacak. Haşr-ı neşir, cennet cehennem Bismillah'la teessüs edecek. Müminler Bismillah dediklerinde cennetin kapısı açılacak ve orada müminler Bismillahirrahmanirrahim de anlatılan Allah'ı, Rahman ve Rahim zatı göreceklerdir. Alem Bismillah'la başladığı gibi Bismillah'la bitecektir. B edatı. Besmele harfi cer olan B ile başlar. Harfi cer, ismin sonunu cer eder. Burada isim kelimesini cer etmiş ve bu kelimenin sonu kesre kılınmıştır. Kesre inkisardan gelir ve başlangıçtaki bu kesre bize Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gelirken adeta münkesir, yani kırık bir kalple gelmeyi ders verir. Esasen her hayırlı işte havl ve kuvvetine dayanacağımız Cenab-ı Hakk'a karşı kalbimiz münkesir olmalıdır ki aczimiz onun kuvvetini davet eden bir şefaatçi olsun. B'de musahabet, yakınlık, dostluk manası vardır. İnsan Allah ve Resulüne yakın olmak istiyorsa besmele çekmelidir. Ve yine B'de ilsak, birlikte olma, sarılma manası vardır. İnsan besmele ile Allah'ın Rahman ve Rahimiyetine sarılır. Bütün muamma B'nin noktasıyla başlar. Rahim'in mimi ile sona erer. B'nin altındaki nokta kaldırıldığında iki sonsuz arasında uzayıp giden bir elif akla gelir. Elif, hakikat ilminde Allah'ın remzidir Celle Celaluhu. Elif'in alt tarafına bir nokta koyup onu B yapacağımız güne kadar kainatta gölge olmadığından dolayı o büyük ve namütenahi ışık da bilinmiyor ve bulunmuyordu.
Küntü kenzen mahfiye, ben gizli hazineydim ifadesi bu hakikata parmak basmakta ve bize bu hakikati şerh etmektedir. B, namütenahi uzayıp giden ve zıttı olmayan nurani bir hattır. O, Allah'ın Celle Celaluhu remzidir. Elif harfinin ilk yazıldığı yerde Hazreti Ahmet'in sallallahu aleyhi ve sellem adına remiz yapılmıştı. Onun başında bir elif vardı, İş elifle başlar ve ebedlere kadar da öyle kalır. Nokta, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin remzidir. Kainatın çekirdeği ve nüvesi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, evvelü mâ halakallahu nuri, İlk yaratılan benim nurumdur sözüyle bunu anlatmaktadır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yaratılmasaydı Allah bilinmezdi. Allah Celle Celaluhu kendini kendinde görüyor ve kendi ilmiyle kendini biliyordu. Ama Allah Celle Celaluhu başka gözlerle görülmek, başka kulaklarla duyulmak ve başka gönüllerde de bilinmek istedi. Onun için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu yarattı. Kainatı da onun nurundan halk etti. Nihayet kainatın müntehasında insan bir semere olarak zuhur edip ortaya çıktı. Mirat-ı Muhammed'de Allah görünür daim sözünden biz bunu anlıyoruz. Ayna ve aynada tecelli eden şey Bismillahirrahmanirrahim'de yer almış bulunmaktadır. Bismillah'ta ilk isim Allah'ın adıdır Celle Celaluhu. Allah'ın adıyla manasına Bismillah'la işlerimize başlıyoruz. Bismillah'ın sonundaki Rahim Allah'ın sıfatıdır. Ama kendi sıfatını Kur'an-ı Kerim'de Habibi Edibine isim olarak takmıştır. Bil müminine Raufur Rahim. O, müminlere karşı çok bağışlayıcı, çok merhamet edendir. Tevbe suresi dokuza yüz yirmi sekiz derken Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem kastetmektedir. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi yirmi bire yüz yedi derken de alemlere rahmet için gelen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rahimiyetine parmak basmaktadır. Bismillah'ta Allah anlatılır ve Bismillah'ta Allah'ı anlatan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dile getirilir.
B'nin alakalı olduğu bir fiil vardır. Zaten kainat fiillerden ibarettir. Bu fiil ya başa ya da sona takdir edilir. Biz Allah kelimesini başa alarak diyoruz ki Allah vardı. Hiçbir fiil yoktu. Allah zatında faaldi. Belki efali de zatı ile beraberdi. İşte bu noktaya gelince susup bir şey diyemiyoruz. Takdir edilen bu fiil ya ebde'ü veya iptidai şeklinde olur. Eğer ebde'ü dersek fail, altındaki enedir. İptidai dersek ya faildir. Böylece besmele yedi kelimeden meydana gelmiştir. Bunlardan dördü sarihtir, diğer üçünü ise biz takdir ediyoruz. İsim kelimesi, isim ya sema yesmu den veyahut da veseme yesimüden gelir. Birinciye göre mana yüksek oldu, yüce oldu şeklindedir. Allah Celle Celaluhu zaten hem zatıyla hem de isimleriyle yücedir. Velillahil esmaül husna. Allah'ın güzel isimleri vardır. Araf suresi yediye yüz seksen ayeti bize bunu anlatmaktadır. İkinciye göre ise mana alamet ve işaret oldu demektir. Başka hiç kimseye Allah denmez. Allah dendiği zaman insanın aklına kainatı idare eden, vacib-ül vücutla tarif ettiğimiz Zat-ı Ecelli Âlâ gelir. İsim kelimesi üzerinde bir nebze durmamız gerekiyor. Allah Celle Celaluhu kendi isminden evvel bu kelimeyi zikrediyor. Billahi demiyor, Bismillahi diyor. Belki biraz düşününce billahi ile de aynı şey anlaşılırdı. Ancak bununla evvela kasem, yemin manası hatıra gelirdi. Halbuki bizim maksadımız yemin etmek değil. Allah'ın inayetiyle, Allah'ın emirlerine yapışarak cismaniyetin karanlıklarından ruhaniyat ve kalp nuraniyatına yükselmektir. Yani biz insani kemalata yükselmek ve insani miraca çıkmak için bu kelimeyi söylüyor, bu kelimeye tutunuyoruz. İsim dendiği zaman akla Allah'ın bütün isimleri gelir ve kainattaki tasarrufu sayısınca Allah'ın isimleri vardır. İşte bu kelimeyi söylerken adeta gözümüz önünde tecessüm eden Cenab-ı Hakk'ın isimleri Allah Celle Celaluhu lafzı şerifiyle bütünüyle niyet edilmiş ve niyetteki genişlik nispetinde de bütünüyle zikredilmiş olur.
Yani bir insan aynı zamanda Rahman, Rahim, Rezzak, Halık vesaire gibi sayısız ismi söylemeyi de niyet etmiş ve bu isimleri şefaatçi yaparak isteyeceğini istemiştir. Her hareket ve talep bu isme dayalı olduğuna göre Bismillah ifadesindeki geniş ve güçlü kuvvet hakikaten manidardır. Bismillah diyen bir insan bütün Esma-i Hüsna'yı söylemiş ve bu isimleri şefaatçi yaparak Allah'tan dilemiş oluyor. Bismillahirrahmanirrahim diyen insan aynı zamanda gaybubet makamındadır. Yani makamı farkta. Yani Allah'a o diyeceği makamda bulunmaktadır. İşte böyle bir makamda Bismillah derken yardım talebiyle araya Allah'ın ismi girmektedir. Yani lafz-ı celale ile insan arasına isim kelimesi girmektedir. Kainat, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin cilvelerinden ibarettir. Her yerde dalgalanan Allah'ın isimleridir. İsim dendiğinde bütün bu dalgalanmalar hatıra gelir. İşte ifade edilen bu lahuti ve uluhiyete ait mana ne ise biz onu Allah diye ifade etmekteyiz. Besmele'nin B'si, B'nin noktası ve Bismi, işte biz bu Besmele'nin altında o noktadan ibaretiz. Şibli'ye sen Şibli misin diye soranlara o şu cevabı verir. Hayır, ben müstakim ve nurani hat altında gölge yapıp onun vücuduna ayna olan noktayım.